Selam arkadaşlar. Bu dün akşam koronavirüs gerçek mi yoksa kurgu mu diye bir tane video yayınlamıştım. Konuyu biraz daha açmak istiyorum. Maalesef bu dünyanın çarkı yalanlarla döndürülüyor. Dünyayı yönetmeye çalışan çok uluslu aile şirketleri, kontrolü altına aldıkları hükümetler ve medyanın gücünü kullanarak maalesef bu dünyanın çarkını çok güzel yalanlarla döndürüyorlar. İnsanlığa söylenmiş ilk yalan ve oynanan oyun tabii ki de bu koronavirüs değil. Mesela insanlara söylenmiş olan en büyük yalanlardan biri de Ay'a gidildiği yalanı. Bunu çok güzel medyanın aracılığı ve devletler aracılığıyla insanlara ikna ettiler. Tabii insanlar devletlerin ve medyanın yalan söyleyebileceğini bilmediği için gerçekten Ay'a gidildiğine ve ayak basıldığına inanıyor. Halbuki bu Ay'a gidildiği denen görüntülerin stüdyo ortamında, yani dünyada çekildiği gayet ortada. Ayda çekildiği söylenen görüntüler, mesela şu görüntüde görüyorsunuz, astronot Ayda güya yürüyüş yapıyor. Halbuki bu görüntünün Amerika'nın şu Arizona bölgesinde çekildiğini Amerikalı çoğu kişi bile artık farkında. Bakın arkadaşlar, burası Arizona'daki o bölge. İşte Ay'a gidildiği denen görüntüler aslında burada çekilmiş. Bakın astronot zıplaya zıplaya geliyor güya Ay'da. Güya Ay'da yer çekimi dünyaya göre 6 kat daha az olduğu için astronot bu şekilde zıplıyor. Tabi bu zıplama tamamen yapay sinema mantığı. Arkadaşlar gerçekten çok büyük bir tiyatro oyunun içindeyiz. Çok büyük bir sinema filmi çeviriyorlar ve dünyanın çarkını çok güzel yalanlarla bu şekilde döndürüyorlar. Arkadaşlar bu daha önce hiç fark ettiniz mi bilmiyorum ama bu güya Ay'a ilk iniş yapan uzay aracının ismi Apollo 11. Benim kanalımı takip eden insanlar bilecektir bu 11 rakamının ne anlama geldiğini ve kime hizmet ettiğini gayet iyi bileceklerdir. Yani bu güya Ay'a giden ilk uzay aracının isminin Güneş Tanrısı 11 olması başlı başına aslında Ay'a gidilmediğinin bana göre kanıtı. Bu 11 kime hizmet edildiğini ve bu işi arkasında kimler olduğunu gayet güzel şekilde gösteriyor.
Esas konumuza dönecek olursak şu an dünyaya hakim olmaya çalışan bu çok uluslu aile şirketleri tüm dünyada sahip oldukları televizyon kanalları ve medyanın gücünü kullanarak bir de bunların kontrolünde olan bazı devlet yöneticileri ve kurum kuruluşlar aracılığıyla şu an büyük bir yaygara koparıyor. İnsanlar bu koronavirüs üzerinden korku ve paniğe itilirken arka planda bunlar kendi istedikleri projeleri adım adım hayata geçiriyorlar. Ben bu videomda bu koronavirüsün ne kadar gerçek olduğunu, hangi taraflarının kurgu olduğunu ve anlatıldığı kadar tehlikeli bir hastalık olup olmadığını biraz size açmak istiyorum. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Bu koronavirüsü aslında bir çeşit grip virüsü. Yani insanlarda solunum yolu enfeksiyonuna yol açan grip virüsleri birden fazla var. Bunlardan biri de koronavirüsü. Tabi insanlar grip deyince bir korku veya paniğe kapılmıyor. Ama bunun ismi domuz gribi veya korona olunca bir korku ve paniğe kapılıyorlar. Tabi bu da medyanın insanlar üzerinde yarattığı bir algı operasyonu ile alakalı. Bakın, koronavirüsü 1960 yıllardan beri insanlarda görülen bir tane virüs. Aslında bu daha çok hayvanlarda görülen bir tane grip virüsü. Ama bir şekilde mutasyona uğrayarak insanlara bulaştığı tahmin ediliyor. Bugüne kadar insanlarda hastalık yapan 6 çeşit farklı koronavirüs tespiti yapılmış. Kelimelerin gerçekten bir dili var. Yani her kelime insanda farklı bir psikolojik hava oluşturuyor. Örneğin bu yeni virüse yeni tip grip virüsü denmiş olsaydı insanlar bu kadar korku ve paniğe kapılmazdı. Çünkü hepimiz grip virüsünün ne olduğunu biliyoruz ve her kış neredeyse bu gribe yakalanıyoruz. Ancak bu virüse yeni tip koronavirüsü dendiği için insanlar büyük korku ve paniğe kapıldı. Çünkü çoğumuz bu korona kelimesini ilk defa duyduk. Bunda medyanın da tabii bu algıda büyük bir rolü oldu. Halbuki bu koronavirüs bir çeşit grip virüsü ve biz insanlar binlerce yıldır bu griple mücadele halindeyiz. Tabii bu dünyaya hakim olmaya çalışan ve insanları sömürmeye çalışan bu şirketler yani her yıl bu gribi bir çeşit mutasyona uğratarak yeni bir formda insanların karşısına çıkartıyorlar. Ama özü itibariyle sonuçta bu bir grip virüsü. Arkadaşlar bir de şu detayı iyi bilmemiz gerekiyor. Devletler bu grip konusunda biz insanlara şeffaf davranmıyor. Yani bizler her yıl gripten kaç kişi ölüyor, hangi yaş aralığı ölüyor bilmiyoruz. Televizyonda ve gazetelerde bununla ilgili çok fazla haber çıkmıyor. Tabi bu da bir algı operasyonu. Yani insanlar sanki gripten kimse ölmüyor gibi algıladığı için de ileride aynı gribi, domuz gribi, kuş gribi, koronavirüs diye farklı bir isim adı altında piyasaya çıkarınca insanlar büyük bir korku ve paniğe kapılıyor.
Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Biz ülke olarak bu sene gerçekten çok değişik bir grip yaşadık. Yani daha önceki griplere benzemiyordu. Direkt kuru öksürük, yüksek ateş ve sizi halsiz bırakıp yatağa düşürüyor. Yani virüs direkt ciğerlerinize saldırdığı için öksürüğü atlatamıyorsunuz. İlaca hemen tedavi olarak cevap vermiyordu. Ben dahil çevremdeki çoğu insan bu gribe yakalandı ve çoğu insanın iyileşmesi bir ayı neredeyse buldu. O dönem çok fazla dedikodu döndü. Yani ortada değişik bir grip var, hatta domuz gribi var diye. Ölen insanlar oldu. Yerelde bu haber yapıldı. Örneğin Ordu'da 38 yaşındaki bir adamın domuz gribinden öldüğü açıklandı. Hem de resmi olarak ve toplumda bu griple alakalı çok fazla endişeler, kaygılar olduğunda Sağlık Bakanlığı resmi olarak bir açıklama yapmıştı. İşte bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı basın açıklaması bu. Sitesinde hala duruyor. İsteyenler açıp okuyabilirler. Bakın Sağlık Bakanlığı bu sene yaşadığımız griple alakalı olarak ne söylemiş? Mevsimsel grip her yıl tüm dünyada ciddi sayıda klinik hastalığa sebebiyet veren, özellikle risk gruplarında ağır seyredebilen bir hastalıktır demiş. Dünya Sağlık Örgütü her yıl dünyada 290 bin ile 650 bin arasında insanın gripten öldüğünü rapor etmektedir demiş. Hastalık özellikle gebelerde, 5 yaş altı çocuklarda ve 65 yaş üzeri insanlarda ağır seyretmektedir. Bir de işte kronik hastalığı olanlarda ve çoğunda da ölümle sonuçlandığını rapor etmiş. Ya arkadaş, bir de bu Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı rakama bakar mısınız? 290 bin ile 650 bin. 2, 9 daha 11, 6, 5 daha 11. Yani illa 11'i yine bulmuşlar. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün 11'cilerden oldu. Yani kime hizmet etti gayet ortada. Yani arkadaş bu nasıl bir şeydir ya? 11, 11. Bu ne 11 hastalığıdır böyle ya. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere dünyada aslında her yıl 300 bin 400 bin insan gripten ölüyor. Özellikle kronik hastalığı olanlarda ve 65 yaş üzerinde grip çok ağır seyrediyor. Yani hastanelik ediyor. Şimdi arkadaşlar ortada şöyle bir şey yok mu? Yani arkadaşlar Dünya Sağlık Örgütü'nün kendisi dünyada her yıl yaklaşık olarak 400 bin insanın gripten öldüğünü açıklıyorlar. Yani bu özellikle kronik rahatsızlığı olanlarda ve 65 yaş üzerinde gripin çok ağır seyrettiğini zaten kendileri söylüyor. Peki neden koronavirüsü bu kadar yaygara koparılıyor? Şu an koronavirüsün gripten ne farkı var? Zaten belirtiler de aynı. Yüksek ateş, kuru öksürük, halsizlik, işte baş ağrısı. Yani ne fark var arkadaşlar? Yani ismi grip olunca problem yok ama ismi koronavirüs olunca bir yaygara koparılıyor. Yani gripten yılda 400 bin insan ölüyor Dünya Sağlık Örgütü. Şimdi arkadaşlar bakın bu gribi farklı bir isim adı altında mutasyona uğramış yeni haliyle paketleyip yok domuz gribi, yok SARS, yok işte kuş gribi, yok işte koronavirüs diye sunduklarında bir yaygara kopartıyorlar. Bu tamamen bir tiyatro, bir algı operasyonu. Aslında karşımızda bir grip var. Bu gribi bize farklı bir isim adı altında çok güzel sinema, kurgusal bir hikaye yazılıp bize sunuluyor, yediriliyor. Bakın bir gün önce 89 yaşında biri, dün de 61 yaşında bir insan koronavirüsten öldüğü resmi olarak açıklandı. Ya tamam da 89 yaşındaki bir adam, yani zaten belli değil ne tür rahatsızlıkları oldu, kronik rahatsız olup olmadı. Zaten bu yaştaki insanlar gripten de ölüyor. Yani gribe gelince hiçbir sayı paylaşılmıyor. Bu sene mesela Türkiye'de Ocak ve Aralık ayında yaşadığımız gripten kaç kişi öldü ya? Resmi olarak bir açıklanıp ortaya konsa ya. Arkadaşlar yani söylenecek aslında çok şey var ama karşımıza gerçekten bir tiyatro olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bir önceki videomda söylediğim şeyin arkasındayım. Koronavirüs sadece Wuhan'da ortaya çıkıp dünyaya yayılmış bir virüs değil. Bu koronavirüsü aynı anda dünyaya yaydılar. Mesela bizim Aralık ve Ocak ayında Türkiye'de yaşadığımız grip aslında bu koronavirüsün bir parçasıydı. O dönem bu koronavirüsün testleri yapılabiliyor olsaydı ve hastaneler bunun testini yapsaydı her 10 kişiden en az 3'ü 4'ü kesinlikle koronavirüs çıkardı diye düşünüyorum. Bakın bununla alakalı ben size bir tane kanıt göstereyim. Haberde diyor ki Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu da koronavirüs çıktı demiş. Ama oğlunun yaptığı paylaşımda şöyle bir olay var. Diyor ki benim babam en son 4-5 ay önce yurt dışına çıktı demiş. Ya arkadaşlar bu koronavirüs, yani bu adam 5 aydır bu koronavirüsü içinde mi taşıyordu yani? Bakın arkadaşlar bu Cemil Taşçıoğlu'nun oğlu Onur Taşçıoğlu yaptığı paylaşımda babasının en son yurt dışına 4-5 ay önce çıktığını söylemiş. Arkadaşlar şu detayı gerçekten çok dikkat etmenizi istiyorum. Diyelim ki yüksek ateşiniz ve kuru öksürüğünüz var. Hastaneye gittiniz. Hastane sizin koronavirüs taşıyıp taşımadığınızı bilecek bir altyapısı yok. Genelde bu Ocak-Şubat ayında bizlere grip dendi ve insanlar gribe göre ilaç tedavisi yazılıp evlere gönderildi. Çünkü o dönem yani insanların koronavirüs olup olmadığını anlayabilecek bir test ya da bir altyapı yoktu. Güya bu Çin'de Wuhan kentinde ilk koronavirüs vakaları tespit edildikten sonra her ülkeye Bu virüsün genetik kodlarını gösteren örnek numune gönderdiler. Bizim ülkede bu numuneye dayanarak bir tane test kiti geliştirdi ve bu test yaklaşık 1,5 günde koronavirüs olup olmadığınızı anlayabiliyor. Ve bizim devletimiz bu testleri önce nasıl olsa bu virüs yurt dışından gelecek algısına inandırıldığı için, yani bu virüs güya ilk Wuhan'da ortaya çıktığı için bizler İran'dan, Çin'den, İtalya'dan gelip de yüksek ateşi olanlara bu testi ilk uyguladık. Yani niye bu virüs bize gelirse dışarıdan gelecek algısıyla. Diyelim iki kişi var. İkisine de yüksek ateş ve kuru öksürük var. Hastaneye gidiyor. Hastane şunu soruyor. Diyor ki İran'a gittin mi? Çin'le bir bağlantın var mı? Var dersen seni karantina alıp senden numune alıp Ankara'ya gönderiyorlardı. Ancak sen bir bağlantım yok dersen sen gripsin deyip eve gönderiyorlardı. Yani arkadaşlar ben şunu demek istiyorum. Yani biz bu testleri önce yurt dışından gelenlere sadece yaptık. Bundan dolayı da ilk teşhisi yurt dışından gelen birine koyduk. Yani sanki bu virüs bize dışarıdan gelmiş algısını tüm dünyada tüm ülkeler bu şekilde işledi. Halbuki bu testi en başından beri yüksek ateşi ve kuru öksürüğü olan herkese yapmış olsalardı zaten bu virüsün dışarıdan gelmediği, zaten ülkede var olduğu da anlaşılmış olacaktı. Yani arkadaşlar şu detayı fark ediyor musunuz bilmiyorum ama bizde ilk koronavirüs vakası 11 Mart'ta tespit edildi. Ve şu an üzerinden 7 gün geçti, birden vaka sayısı 191'e çıktı. Bakın bu Cemil Taşçıoğlu'nun yurt dışıyla bir bağlantısı yok. Yani bu şu an 191 kişinin kaçı bu yurt dışıyla bir bağlantısı var ya da yurt dışından gelenlerle bir bağlantısı var ya da Umre'den. Arkadaşlar bu virüs zaten ülkedeydi. Daha önceden test sadece yurt dışından gelenlere yapılıyordu. Sınırlı sayıda yapılıyordu. Sadece Ankara'daydı. Şu an bu test yaklaşık olarak 16 tane hastanede yapılmaya başladı ülke genelinde ve her geçen gün bu sayı katlanarak artacak. Çünkü bu virüs dışarıdan gelmedi. Aynı zamanda ülkede vardı arkadaşlar. Şu an bu virüs tüm dünyada vardı. Ve ancak şöyle bir algı operasyonu oluşturdu. Sanki Wuhan'dan, Çin'den başlayıp dünyaya yayıldı diye gösterdiler. Halbuki bu virüs tüm ülkelerde vardı. Bunu tüm ülkelerde daha önceden yaymışlardı. Bu yüzden test sayısı arttıkça arkadaşlar, test yapan hastane sayısı arttıkça vaka sayısı artıyor. Bundan dolayı endişelenmeyin arkadaşlar. Yani vaka sayısı şu an artıyor diye bir korku ve paniğe kapılmayın. Bakın arkadaşlar, ortada çok güzel kurgusal bir sinema filmi var. İşte bize bu virüsün Wuhan'dan çıkıp tüm dünyaya yayıldığını ikna etmek için Wuhan'daki bu vahşi hayvan pazarını zaten gözümüzün içine soktular.
İnsanlar da buna bu şekilde çok kolay inanmış oldular. İşte Wuhan'da vahşi hayvan pazarı var. İnsanlar vahşi hayvan eti tüketiyor. Bundan dolayı bu virüs oradan insanlara bulaşıp tüm dünyaya yayıldılar. Hikayesini çok güzel işlediler. Halbuki bu tamamen bir kurgu. Bu virüsü aynı anda tüm dünyaya yaydılar arkadaşlar. Sadece bizleri ikna etmek için bu argümanı çok güzel gözümüzün içine sokarak bizi ikna ettiler. Arkadaşlar şu an dünyadaki birçok ülke, bu ülkedeki hükümetler bu tuzağın farkında değil. Sanki Wuhan'da ortaya çıkıp tüm dünyaya yayılmış bir virüs olarak algıladılar ve bundan dolayı ülkeler birbirine sınırlarını kapattı, uçuşlar durdu, İşte ülkeler arası ticaret durdu. Ya bu zaten bir tuzaktı. Dünyayı tamamen büyük bir ekonomik krize sürüklüyorlar ve ülkeler bunun farkında değil. Ancak bazı ülkeler, hükümetler birebir bu tuzağın içinde, özellikle Çin hükümeti, İtalya hükümeti, İran ve Amerika gibi birkaç ülkenin birebir bilinçli olarak bu iş içinde rol aldığına eminim. Yani arkadaşlar gerçekten <laughs> ortada büyük bir oyun var. Şimdi bazıları demiş ki ya bu İtalya'da her gün bir sürü insan ölüyor. Bunlar nasıl oluyor? Bunlar gerçek değil mi diye sormuşlar. Şimdi tabii internette bu tarz haberlerde videoları görünce sanki durum çok vahimmiş gibi gözüküyor. Halbuki şu an karantinadan dolayı ülkeler sadece belli hastaneleri bu işe ayırıyorlar. Halbuki diyelim İtalya'nın bir bölgesinde özel hastaneler dahil 15-20 tane hastane varken özellikle kronik rahatsızlığı olup gribi ağır seyreden kişiler ayrı ayrı hastanelere dağıldığında ikişer üçer olarak bu kadar vahim bir tablo gözükmüyor. Ancak şimdi sadece belli hastaneler bu işe baktığı için şimdi o diğer hastanelere dağılan kişilerin hepsi buraya toplatıldığı için şu an kronik rahatsızlığı olan ya da şu an gribi ağır seyreden insanları bir arada görüyoruz. Biz de durumu çok vahimmiş gibi görüyoruz. Ayrıca arkadaşlar şimdi bu dünyaya hakim olmaya çalışan bu çok uluslu şirketlerin en önemli kuruluşları IMF ve Dünya Bankası. IMF bu koronavirüsle mücadele kapsamında 1 trilyon dolara yakın para vereceğini açıkladı. Dünya Bankası da 500 milyar dolara yakın para vereceğini açıkladı. Yani en çok koronavirüs vakası görülen, koronavirüsle en çok mücadele eden ülkelere bu paralar akacak. Şimdi insanlar, ülkeler bu parayı alabilmek için hayali rakamlar bile uydurabilirler arkadaşlar. İşin sonunda para var. Yani İtalya bu proje kapsamında gösterdiği desteğin, o açıkladığı her ölü için bunun karşılığını trilyon dolarları alacak. Yani o rakamların ne kadar doğru olduğu bana göre tartışılır.
Ayrıca ben bu konuda bir tane video yapmıştım. Bu 2017 yılında çıkan bir çizgi romanda, yani Asterix ve Savaş Arabası isimli çizgi romanda bu İtalya kralı Julius Caesar'ın Roma'nın kazanması için gizli olarak bu yarışmaya katıldığını, kimse tanımasın diye bir tane maske taktığını ve koronavirüs ismi aldığını gösteren detayları paylaşmıştım. Yani bu çizgi romanda İtalya bu yarışmaya gizli olarak katılıyor, kimse anlamasın diye. İsmi de koronavirüs. Yani bu çizgi romanla çok açık şekilde İtalya'nın bu projede başrolü oynayacak ülkelerden biri olduğunu gösteriyor. Bu yüzden bana göre bu koronavirüsle alakalı İtalya'nın yapacağı açıklamalara çok da güvenmemek lazım. Aslında söylenebilecek çok şey var ama arkadaşlar bakın diyorlar ki bu koronavirüs çok tehlikeli bir virüs. Çok hızlı yayılıyor ve güya bulaşıcılık yüzdesi çok yüksekmiş. İyi de Çin'in nüfusu 1,5 milyar ve bu hastalık Çin'den ortaya çıktı. Topu topu 81 bin kişiye bulaşmış. Ve ölüm oranına bakıyorsun, sadece 3 bin kişi ölmüş, 70 bin kişi iyileşmiş. Yani arkadaşlar hani bunun ilacı yok, aşısı yok. Nasıl iyileşti bu 70 bin kişi? Zaten normal gripten de bu kadar kişi ölüyor. Yani bunlar grip geçiren insanlarda en ağır şekilde yaşayan insanları bu şekilde pozitif çıkıyor ve onlar üzerinden bir yüzdeyi bizle paylaşıyorlar. Hadi diyelim ki Çin önlemleri çok iyi aldı. İyi de hemen Çin'in dibinde Hindistan var. Bakın Hindistan'da topu topu yani 176 kişiye bulaşmış ya. Hemen Çin'in yakındaki en yakın ülke ve nüfusu 1 milyardan fazla, dip dibe yaşıyorlar. Yani İtalya'da 30 bini bulmuş <laughs> ama Hindistan'da topu topu 176 kişiye bulaşmış. Nasıl böyle bir tehlikeli ve çok hızlı yayılan bir virüs? Yani Hindistan şu an önlemlerini çok mu iyi aldı? Ve ölen insan sayısına bakıyorsun, sadece 3 kişi ölmüş. Ya arkadaşlar yani şimdi İtalya'ya bakın. Güya 35 bin kişi şu an bu hastalığa yakalanmış. Ya iyi de İtalya nüfusu 60 milyondan fazla ve her yıl emin olun İtalya'da belki 20 milyon 30 milyon insan gribe yakalanıyor ve bunun en az 1 milyonu çok ağır şekilde gribi geçiriyor. Belki de en az 100 bin kişi hastanede yatıyor bu şekilde. Az önceki görüntülerde gördüğünüz üzere. Yani ben tamamen bir sinema filminin döndüğünü ve kurgu olduğuna inanıyorum. Zaten rakamlar da bunu gösteriyor. Ya arkadaşlar gerçekten hani benim kanalımı takip edenler bilir. Bu virüs ilk ortaya çıktığından beri bunun bir proje olduğunu, hatta bu proje kapsamında aşama aşama hangi tarihte hangi ülkede görüleceğini de paylaşmıştım. Ve bu kapsamda Türkiye'de de ilk vakanın Mart ayının ilk haftası görüleceğini zaten paylaşmıştım bir videoyla. Daha sonra bunun yaklaşık olarak 11 Mart'ta olacağını söylemiştim. Ve daha sonra bu vaka sayısının gitgide artacağını da paylaştım. Ve her seferinde bu rakamları gördüğünüzde lütfen panik olmayın diye söyledim. Tamam arkadaşlar, sonuçta bu bir çeşit grip virüsü.
Özellikle kronik rahatsızlığı olan insanlar evde kalsın, dışarı çıkmasın. Arkadaşlar normal grip bile o insanlar için tehlikeli geçiyor. Özellikle gribe yakalanan insanlar, yani eğer gripseniz işe gitmeyin arkadaşlar. Başka insanlara bulaştırmayın. Maske takın. Eşinize, çocuğunuza da bulaştırmayın. Yani evin içindeyseniz bile maskesiz dolaşmayın. Özellikle gribe yakalananlar. Yani bu konuda hassas olalım. Elimizi yıkayalım. Yani önlem alalım. Ama ortada gerçekten bu kadar korku ve panik yapıp tırlatacak bir ortam yok. Hele şu ülkelerin aldığı kararlar <laughs> bana göre tamamen farkında değiller. Bir tuzağın içine çekilmiş durumdalar. Ve bu biliyorsunuz şu an ekonomik krizin fitilini ateşlediler. Borsa piyasasından tutun finans piyasası şu an bir yangın yeri. Yani bunlar çok güzel piyasanın yani bir aklıma bir cümle geldi de şimdi bir sürü insan izliyor, ayıp olmasın diye boğazımda tıkılı kaldı. Yani arkadaşlar hani ilave ne söyleyebilirim bilmiyorum ama şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Yorum yazan arkadaşlar, yani yorumlarınızı okuyorum. Kanalımı gerçekten gördüğüm kadarıyla araştırmayı seven insanlar takip ediyor. Sizlerin de paylaştığı şeyler gerçekten dikkatimi çekiyor. Bana katkıları oluyor. Destek veren arkadaşlar için de teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar.